Herkese merhaba. Meltem ile Yoga'ya hoş geldin. Elementler serisi ateşle devam ediyor. Ateş elementi aslında sevinç, coşku demek. Ateş elementi sevgi demek. Aynı zamanda ateş elementi dengelenmediği zaman kendimizi güçsüz, zayıf ve özellikle hassas, kırılgan hissedebiliriz. Uyku düzenlerimiz bozulabilir veya çok fazla <laughs> uykuya yönelebiliriz. Depresif olma, anksiyete, stres hepsi bu ateş elementinin dengesizden kaynaklı karşımıza çıkabilir. Şimdi ateş elementini aktive etmek, dengelemek için metin önüne doğru bakacak şekilde kendini çevir ve dört ayağa doğru gel. Ellerini omuzlarının altına doğru yerleştir ve ellerin olduğu yere dirseklerini koy. Dirseklerini koyup alnını yere doğru getir. Ayak parmakların takılı olsun, el parmakların yukarıya doğru dönük şekilde namaskar. Olabildiği kadar göğüs kafesinin yere ağırlaşmasına izin ver. Ve bunun için kuyruk sokumunu biraz daha çıkmasını izin vereceksin aslında. Yani kuyruğu içeri topladığın değil, kuyruğun dışarı doğru çıktığı. Şimdi nefesini derinleştir. Ve boşalttığında başını kaldır. Karşına böyle tatlı bir kedi çıksın. <laughs> Ellerini omuzlarının altına doğru yerleştir ve yeniden dört ayağa doğru yerleştir. Dört ayağa geldikten sonra ayak parmakları takılı ve gönder kalçanı yukarıya ve geriye, aşağı bakan köpek. Ellerinle zemini iterek koltuk altlarının uzamasına, stretch etmesine izin ver. Omuzlar geriye, arkaya doğru giderken. Metin önüne doğru bak ve sağ ayağını sağ elinin içine doğru getir. Sol dizini yere koyarak. Sol dizini yere koyduktan sonra göğsün karşıya açık. Sol ayağının üstünü yere doğru getir ve sol elin yerdeyken sağ kolunu kaldır ve başının üstünden sol çapraza uzat. Yani sola doğru götürmüyorum. Sol çapraza uzatıyorum, ön çapraza doğru. Sonra sağ eli tekrar yukarıya doğru kaldır. Sağ kolla şöyle büyük daire yap. İki kez. Ve ikinci daireyi tamamladıktan sonraki 3 oldu. Sol ayak parmağını tak. Sağ dizini sol dizinin yanına götür. İki ayak parmağın takılı, dizlerin üzerinde yüksel. Dizlerin üzerine yükselip ellerini başının arkasına al. El parmakların kenetli, başın elini itiyor, elin başını itiyor. Dirsekler iki yana açık şekilde ve elin başını iterken göğüs kafesini yukarı çevirmeye çalış. Yani burada amaç tavana bakmak değil, aslında göğüs kafesinin tavanı görmesini sağlamak.
Sonra ortaya doğru tekrar merkeze gel. Bu sefer dirsekleri bir araya getir. Dirsekleri bir araya getirip dirseklerinin tavanı görmesine doğru yönlendir kendini. Bu ne oluyor? Tabii artık başım, bakışlarım tavana doğru çevriliyor. Ve biraz daha belimi hissettiğim bir yer oluyor. Ortaya doğru geldim. Ve sonra elleri serbest <laughs> bırakıp ayakların üzerine doğru getir. Sağ elini sağ ayağının dışına, sol kolu başının üstünden sağa doğru uzat. Ve ortaya doğru gel. Sol elini bu sefer metin dışına, sağ kolunu başının üstünden ileri doğru uzat. Tekrar ortaya doğru geldin. Elleri metin önüne yerleştir. Ayak parmakların takılı, aşağı bakan köpeğe doğru geçtim. Sol ayağı sol elin içine getirip sağ dizi yere doğru koy. Sağ elin yerde, sağ ayak parmağın takılı. Sol kolunu kaldır ve sağ köşeye doğru, ön köşeye doğru uzatıyorsun. Göğsün aslında yana açık bir duruma geliyor. Şimdi sol elimi yere doğru getirdim. Sol eli yerine getirdikten sonra sol dizi geriye al. Yine ayak parmakların takılı şekilde dizlerin üzerine yüksel. Elleri başının arkasına getir. Aynı yaptığın gibi baştan. Dirsekler açık, göğüs kafesinin tavanı görmesini sağla. Göğüs kafesi yukarıya doğru yükseliyor. Dirsekler iki yana doğru açılıyor. Başım elime ağırlaşıyor. Tekrar merkeze geldim. Dirsekler ortayı buldu. Ve yine başım ellerime ağırlaşırken dirseklerim tavanı görüyor. Tabii artık yüzüm de tavanı görüyor. Kendini ortaya doğru getir. Ellerini çöz. Sol elini bu sefer arkada ayaklarının üstünü yere getirebilirsin de. Sol elini yere getir ve sağ kolunla arkayı geriye doğru uza. Şimdi iki el metin önünde buluştu. Ayak parmakların takıldı. Aşağı bakan köpek. Plank'e doğru gel. Plank'ten yüzüstü yere doğru. Omuzları geriye çevir. Şimdi bütün bu o dizlerimizin üstüne yaptığımızı burada yapıyor olacağım. Şimdi ellerini başının arkasına al. Alnın yere dönük, dirsekler yere dönük. Ayakların üstü yere bastırıyor. Dizlerini sıyır, ayaklarının üstünü yere iterken. Dirseklerini kaldır. Daha başımı kaldırmadım. Başını ellerini it. Başını ellerini iterken göğsünü kaldır. Evet, başı elleri ittiğin zaman eller de başı itsin. Aktif bir şekilde ayaklar hala yerde ve kendini yere bırak. Dirseklerini ortaya doğru getir.
Dirseklerle, yani kollarla başını arada sıkıştırıyorsun aslında. Başı ellere doğru it, başı ellere doğru iterken ayaklarının üstünü yere bastırdın ve kaldırdın başını yerden. Dirsekler aynı şekilde yerden yükseldi ve biraz daha kaldır. Burası daha zor biliyorum. Ve göğsünü, alnını yere bırak. Ellerini göğüs kafesinin yanına al, omuzları geriye çevir. Tak ayak parmakları. Plank, aşağı bakan köpek. Sağ ayağını, sol ayağını metinin önüne doğru getir. Öne katlanmaya geldin. Şimdi bük dizlerini, ellerini dirseklerin arkasında buluştur. Ve biraz daha poponun belki ağırlaşmasına da izin ver. Başın serbest kalsın. Şimdi sanki sandalyeye oturur gibi yerleştim burada. Eğer bu sana çok rahatsa bacaklarını düzeltmeye başlayabilirsin. Eller hala dirsekleri arkada, bacakların arkasında tutuyor. Şimdi ellerini çöz dirseklerinden ve elleri beline doğru alıp <laughs> bir gün bu dolaba çarpacağım. <laughs> Raflara pardon. <laughs> Yukarıya doğru kaldır. Şimdi ellerini kalbinin önüne getir. Sol elin kalbinde olsun. Sağ elini karnına doğru al. Gözler kapalı şekilde. Toprak elementinde niyetini toprağa, topraklanarak o verimli yere niyeti bırakmıştık. Şimdi ateş elementinde aslında bitkilerin ihtiyacı olan güneş, ısı. Çünkü o güneş geldiği zaman büyümeye başlıyorlar, gelişmeye başlıyorlar, dönüşmeye başlıyorlar. İki eli kalbinin önünde buluştur. İşte bizim pratiğimizin bugünkü niyeti kalbin enerjisine dönüştürmek. Daha fazla sevinci, daha fazla keyfi yaşayabilmek. Derin bir nefes al ve serbest bırak ağzından. Aç gözleri, kolları yukarı doğru uzat. Ver nefes, öne doğru katlan. Al nefes, yarı yol. İki el yerde, iki ayak geriye planke doğru geçtin. Plankten yüzüstü yere doğru gel. Omuzları geriye çevir, ayakların üstü yerde. Göğsünü kaldırdın. Sol omzundan arkaya geriye doğru bak. Sol ayağını görecek şekilde. Tekrar öne doğru gel. Kaldır kendini yukarı. Sağ omzundan arkaya geriye doğru bak. Tekrar gel öne doğru. Tak ayak parmaklarını ve aşağı bakan köpeğe doğru geç. Sağ ayağını iki elin ortasına getir. Sol ayak topuğunu sağa devirdim. Savaşçı ikiye doğru kalktım.
Savaşçı 2'de sağ dirseğini bük. Sağ dirseğin altta kalacak <laughs> şekilde, pardon tam tersi, sağ dirsek üstte kalacak şekilde iki dirsek üst üste. Garudasana kolunu buldum. Şimdi sağ dizimden ileriye doğru bakıyorum. Sağ dizimden ileri bakarken sağ bacağımı düzeltip sol kalçamı sola itip, aslında sağ kalçamı sola doğru itip üçgene doğru geliyorum. Ama dikkat edersen kolları çözmedim ve dikkat edersen halen o kalçayı itmeye devam ediyorum. Yani şunu yapmadım, bir anda çökmedim. Sol kalça sola gidiyor ve ben üçgendeyim. Şimdi dirsekleri kaldır. Dirsekleri kaldır, omuz hizasına getirip bacakları düzeltip ortaya gel, bük tekrar dizi. Bacağı düzelt, üçgene doğru. Kaldır kendini, bük dizi. Bacağı düzelt, üçgene doğru ve tekrar geldin savaşçı ikiye doğru. Şimdi burada kolları çöz, iki bacağı düzelt, ayakları paralel yap. Öne değil, <laughs> değiştirdim. Ayaklar çapraza baksın. Eller dizlerinin üzerinde, göğüs açık, tanrıça pozu. Toprak elementinde de en sevdiğim pozlardan biri. Burada da kullanacağız aynı şekilde. Çünkü yine aslında ateşi toprakla destekleyeceğiz. Toprağı da yanıyor <laughs> doğal olarak. Ateş havadan destek alıyor ama bir yerde yanabilmesi lazım. İşte şimdi kalçayı biraz ağırlaştır. Nefes aldım, göğüs açık, kalçayı biraz daha ağırlaştır. Bacakları düzeltirken ayakları paralel yap. Sağ kolu yukarı kaldır. Sağ dirseği bük. Sol el ve sağ eli arkada buluştur. Buluşmuyorsa tişörtünü tut. Şimdi sağ ayağını tekrar sağa doğru çevir ve üçgene geldik. Çok sevdiniz diye bu üçgeni tekrarladım. Bayılıyorum. Şimdi sol elin sırtında kalsın. Sağ elini sırtından kurtar. Metin önüne bak. Sağ ayağını sağ elinin dışına getir. Sol bacağı kaldır, Ardha Chandrasana. Şimdi sol eli kürek kemiklerinin arasından bırakıp sol dizi bük ve sol elle sol ayak bileğini tutup ayak seni arkaya geriye doğru çeksin. Göğüs belki yana doğru açıldı. Şimdi elini bırak, ayağı geriye doğru gönder. Sol el tavana doğru uzadı. Şimdi sol eli metin önüne çevir. İki kalça eşit bir şekilde sol ve sağ kalça, sol ayağı metinin arkasına gönder. Sol ayak yerdeyken sol dizi yere koy, sol ayağının üstü yerde, kolları kaldır. Anjaneyasana.
İki eli metinin önüne getir. Sol ayak parmağını tak. Sağ ayağı geriye al. Dizlerin üzerindesin. Ayakların üstünü yere getir. Bir otur Virasana da. Nefes al ve nefes ver burada. Dönüşüm. Dönüşüyor. İzleyen ol. Yaşayan ol. Deneyimleyen ol. Sağ elini sağ ayağının dışına doğru getir. Kalçayı kaldır, sol kolla sağa doğru uza. Sol eli sol kalçanın yanına getir. Sağ kolla arkaya geriye uza. Metinin önüne bak. İki eli metinin önüne getir ve aşağı bakan köpeğe gel. Sol ayağı iki elin ortasına al. Sağ ayak topuğunu sola devir ve savaşçı 2. Şimdi beni görün diye ben değiştim, senin değişmene <laughs> gerek yok. Şimdi kollar açık, savaşçı 2'desin. Şimdi savaşçı 2'deyken sol dirsek altta, sağ dirsek üstte, Garudasana kollarını buldun. Şimdi dirsekleri omuzların hizasına getir ama boynun arkası rahat olsun. Sol bacağı düzelt. Sol bacağı düzelttikten sonra sol kalçanı geriye, sağ kalçama doğru itiyorum. İterken üst bedenimle üçgene doğru getirmeye çalışıyorum. Aldığım nefes kalktım. Verdiğim nefes yine sol bacak düz üçgen. Hatta hiç dizi bükmeyelim. Öteki tarafta öyle yapmıştık. Ortaya doğru gel. Tekrar sola doğru. Ortaya doğru gel ve bu sefer aç. Kolları aç. İki bacak paralel, iki ayak paralel. İki ayak <laughs> dışarı baksın. Şimdi atıyorum. Elleri dizlerin üzerine getir. Şimdi biraz daha farklı bir şey yapacağız. Sol eli sağ dizin üzerine getir. Sağ eli belinin arkasına. Yani tanrıça pozunda bir twist. İki bacağı düzelt, ayaklar paralel. Sol el sağ bacağın dışından çıkıyor. Sağ kolu yukarı doğru kaldır. Sağ kol yukarıda, sağ eli belinin arkasına dolayabilirsin eğer dizler bükülmüyorsa. Şimdi buradan yukarıya kalkacağım. Tekrar. Yukarı yükseldim. Yine ayakları horse stance. Sağ el sol dizde, sol el belimin arkasında. Bacakları düzeltiyorum. Ayaklar paralel, sağ el sol ayağımın dışına çevrildim.
Şimdi tekrar yukarıya doğru kalkıyorum. Yukarı kalktıktan sonra sol diz bükül, pardon, sol bacak düz, kolları açtım. Şimdi sol kolu yukarıya, sol el kürek kemiklerinin arkasına, sağ el buluştu. Ama dediğim gibi eller birbirini tutmayabilir. Şimdi ağırlığını sol ayağına doğru ver. Sağ, aslında önce şunu yapacaktık, pardon. İki <laughs> bacak düz, üçgende. Kalçanı it, yine üçgendesin. Sol dirsekle ileri uzuyorsun. İleri uzamaya devam ediyorsun. Metinin önüne doğru bak ve sağ ayağı belki azıcık öne alıp belki bu sefer elleri açmadan, çözmeden poza girmeye başlarsın. Sonra sol eli yere getirip sağ dizi de büküp Ardha Chandra Chapasana. Ayağı serbest bırak. Sağ eli yere doğru getir. Kalçalar eşitlendi. Sağ ayak parmağını tak arkaya, sağ dizi koy yere, kaldır kolları yukarı. Anjaneyasana. İki eli getir metinin önüne. Öndeki ayak geriye, dizlerin üzerindesin. Yine ayaklarını üstünü geriye çevir ve dizlerin üzerine otur. Sağ elin karnında, sol elini kalbin üzerine getir. Rahat bir nefes al. Rahat bir nefes ver. İçeride neler oluyor? Kalbinde. Kalbine getir. Her şeyin en iyisini hak eden. Ve nefesini rahatça boşalttıktan sonra ellerini metinin önüne, ben yer değiştiriyorum <laughs> çünkü yer değiştirmiştim. Şimdi aşağı bakan köpeğe doğru geleceğim. Aşağı bakan köpekte sağ bacağı yukarıya doğru kaldır. Sağ dizi bük. Omuzlarını el bileklerini hizalandır. Sağ ayağını metinin sol tarafında yere getir. Sağ kolu kaldır geriye, Wild Thing. Şimdi sağ elini arkaya geriye doğru uzat. Halen açıyorum. Halen Wild Thing'de. Şimdi metinin önüne bak. Sağ elini getir. Sağ alt bacağı getir. Güvercin. Alt kollar yerde. Rahat bir nefes al. Rahat bir nefes ver.
Ellerinden destek al. Aç göğsü karşıya. Çek bacakları birbirine, kaldır kolları yukarı, uza yukarıya. Elleri getir metinin önüne, sol ayak parmağını tak, tın, aşağı bakan köpek. Sol ayağı kaldır, sol dizi bük ve sol ayağı metin sağ tarafına dışarıda yere getirdin. Sol elle sola doğru uzuyorsun. Şimdi metinin önüne bak. Sol eli metinin önüne getirirken sol alt bacağı getir. Güvercine doğru yerleştim. Güvercinden ellerimi geriye aldım. Arkadaki ayak parmağım takılı, bacaklarım aktif, kolları yukarı uzat. İki eli metinin önüne getir. Arkadaki bacağı metinin önüne doğru al. Ve burada oturmaya doğru gel. Rahat bir bağdaşa. Kendini sağ tarafına çevir. Sağ elin kalçanın arkasında. Sol el kalça sağ dizin üzerinde kalsın. Sağ kolunla sola doğru uza. Al nefes yukarı, ver nefes sola doğru uza. Al nefes yukarı, ver nefes sola doğru uza. Tekrar al nefes ve çevir kendini. Sağ el sol dizde, sol kolla sağa doğru uzadın, yukarıya doğru kalktın. Tekrar sol kolla sağa uzadın, yukarıya doğru kalktın. Son bir kez uzadın, tekrar yukarı kalktın ve ister direkt sırt üstüne doğru geç ya da pratiği kapatmak için burada benimle oturmaya doğru gel. El bileğinin küçük parmak tarafında tam bir kemik var, çıkıntı, el bilek kemiği. Onun hemen aşağısı zaten tendon var, biraz böyle sert. Yani çok şu noktanın şeyi değil. Yani orada çıkık kemiği gör. O kemiğin hemen altında tendonun yanında orada bir boşluk. Oraya bastır. Burası kalp 7 meridyeni ve kalp 7 meridyeni aslında ruhun kapısı. Çünkü kalbinde geleneksel Çin tıbbına göre şen, yani ruhun kendisi yerleşiyor.
Ve eğer biz kalbi üzüntülerle doldurdukça veya kalbi bırakamadığımız mutluluklarla doldurdukça kalpte yeniye yer kalmıyor. Şimdi ellerini değiştir. Diğer eline 15 ya da 30 saniye yapman yeterli. Bu kalbin rahatlamasına yardımcı oluyor. Bu aynı zamanda strese, anksiyeteye yardımcı oluyor. Ve bu benim videolarımın arasında bu çalışmada yer alıyor. Aşağıda linkini de bulabilirsin. Şimdi elleri kalbinin önüne getir. Derin bir nefes al. Ve ağzından serbest bırak. Ben bugünkü pratiği, yani ateş elementini, niyetini, kendi ruhunun eşi olabilir misin niyeti sorusuyla bırakıyorum. Haydi siz de belki kendinize bu niyeti söyleyin. Kendi ruhumun eşi olabilir miyim? Namaste.